Selamlar herkese. Bugün Ukrayna ile diplomasi serisine başlayacağız. Güzel bir seri olacağını düşünüyorum. Hem de bayağı heyecanlı olacağını düşünüyorum. Her neyse, çok vakit kaybetmeden oyuna geçelim. Zorluğumuz efsane, savaşçımız klasik. Oyun hızımız %60'da. Eğer sağlamımız %50'de. Ukrayna ile oyuna başlıyoruz. Hadi bakalım. Şu anlık ilk bölüm genel olarak askeri harekatlarla geçmeyecek. Fakat eğer Balkanlarda bir kızgınlık olursa Ukrayna ile tehdit ettiğinden dolayı onlara askeri bir harekette bulunma hakkına sahip olacağız. Şimdi öncelikle vergilerimizi fullüyorum normal olarak. Gelirimizin fazla olması lazım çünkü çok güçlü bir devlet değiliz. Ayrıca teknoloji puanlarımıza dağıtalım hemen. Araştırmaya 15 veriyorum çünkü bu bize katkı sağlayacak. Hem de dünyanın güçlü devletlerinin arasına girmemizde önemli bir yer sağlayacak. Yer alacak. Nüfus artışına da 15 veriyorum normal olarak. Çünkü ordu sayımızın fazla olması lazım. Malum yanımızda büyük bir süper güç olan Rusya var. Ve Rusya bize karşı herhangi bir askeri harekatta bulunmaya kalkışırsa biz kötü duruma düşeriz. Hem Kırım tarafından hem de Doğu tarafından çok büyük bir hamle, çok büyük bir kayıp yaşarız. Bu yüzden ordu sayımız fazla olsun ki savunma yapabilelim. Bizim mantığımız o olacak şu anlık. Her neyse, ekonomi büyümesine de 5 veriyorum. Vergilerine de 5 ve ordu bakımına da 5 veriyorum. Güzel. Şu anlık teknoloji puanlarımızı dağıttık. Turlarımızı atlamaya başlayalım bakalım. <coughs> Şimdi bizim şey kuracağımız, ittifak kuracağımız devletleri seçmemiz lazım. Şu anlık Rusya ile işlerimi geliştireceğim. Çünkü bize saldırsın istemiyorum. Sonra da Polonya olabilir mesela. Onu çünkü bizden güçlü şu an, hem de Litvanya, Letonya vesaire onları alırsan bizim işimize gelir. Bu yüzden ona da işlerimi geliştireceğim. Ayrıca da bizim <laughs> Rusya'nın doğu taraflarından da girecek biri lazım bize. Bu yüzden de Kazakistan uygun olabilir gibi. Kendisine yardım ederiz elimizden geldiğince. Bu yüzden buna da işlerimizi geliştireceğiz. Moğolistan yok, hayır, o çok güçsüz. Tamamdır. İşlerimizi hallettik. Turlarımızı atlamaya devam edelim.
Ha, bir dakika. Türkiye'de iç savaş çıkmış galiba şu an. Türk Krallığı olmuş ve başkent Tekirdağ. Bayrak o bayrağı da şey olmuş. Daha değişik bir şey, hiç bakmamıştım. Dikkatle. Ama İstanbul olması daha mantıklı olur sanki ya. Her neyse, bizi ilgilendirmiyor sonuçta. Sonra dünyanın neler olmuş bir onlara da bakmak istiyorum. Şimdi bunlar genel olarak <laughs> şey yolu seçmiş. Almanya Amerika ise faşist olmuş. Her neyse, biz kaldığımız yerden devam edelim. Şimdi Moldova'nın işleri bize kötüleşiyor. Aslında onları da topraklarımıza katabiliriz. Ancak duruma bağlı tabii ki de. Şu anlık ekonomik yatırımlara önem vermek istiyorum. Hazinemizi doldururken aynı zamanda dünyayı da izlemeye gayret edelim. Çünkü <laughs> bize yakın <coughs> herhangi bir savaş bizi de ilgilendirebilecek bir konuma gelebilir. Tam da güzel bir şekilde işlerimiz artıyor. Kazakistan'la artı 27 ulaşmış. İşlerimizi geliştirmeye devam edelim. Ayrıca Polonya ile de aynı şekilde. Türkiye'yi yanımıza alsak mı acaba? Eğer Azerbaycan, Ermenistan ve diğer ülkeleri alırsak alabiliriz aslında. Bu da işlerimizi geliştirelim Türkiye ile de. Çünkü Akdeniz'i tamamen elimize geçirirsek Türkiye rahatça oradan gelebilir ve ikimiz de oradan saldırarak şey yapabiliriz. Aynen, güzel. Bir de Rusya'yla saldırmazlık paktları imzalayalım. Tamamdır. 40 turluk bir saldırmazlık paktı imzaladık Rusya'yla şu an. Korkuyorum çünkü herhangi bir şeyde sorun çıkar diye. <coughs> Tamam da güzel, paramız 300 bine çıktığı zaman teknolojik yatırımlara başlayacağım. Çünkü gerekli bir şey ülkemiz için. Çünkü teknoloji seviyemiz gerçekten düşük bir konumda şu an. Hemen bir teknoloji haritasını da açalım bakalım. Gerçekten bayağı bir düşük. Dünyadaki ilk 10 ülke arasında bile değiliz. Bu yüzden teknoloji yatırımlarımıza başlayalım. Ne kadar artıyor şu anlık? 0.54'lük bir seviyeye ulaşmış. Ve Türkiye ile aynı seviyedeyiz şu an. Umuyorum ki daha da artacağız ve güzel. Belki paramız bitene kadar dünyanın en güçlü teknolojisine sahip oluruz. Fakat bu da muamma tabii ki, belli değil sonuçta şu anlık. Ancak ilk 5 teknolojinin arasına girersek bu bizim prestijimizi bayağı bir artırır. Ve ülkelerin bize ilişki geliştirmesine sebep olur ayrıca. <laughs> Çünkü bizden korkacakları için ilişkilerini iyi tutmaya çalışırlar. Ve şu an baş düşmanımız Rusya ile aynı teknoloji seviyesine ulaşmak üzereyiz. Ve şu an az sonra aynı teknoloji seviyesine ulaştık. Hatta az sonra Rusya'ya da geçeceğiz. Güzel. Gerçekten. Ve onunla geçtik. Çok iyi. Yakında Birleşik Krallığı da geçebiliriz hatta. Ve Birleşik Krallığı da geçtik. Dünyanın ilk 5 ekonomisine girdik. Ekonomi istiyorum, pardon, teknoloji seviyesine. Ve şu an dünyanın en büyük teknolojisine sahip 4. devletiyiz. Rusya'yı da gerimize bırakarak bu sıraya yerleştik. Şimdi teknoloji planlarımızı mantıklı bir şekilde dağıtmak istiyorum. Araştırma yatırımını bir daha yapacağımız için araştırmaya 30 vermeyi uygun görüyorum şu anlık. Ayrıca da ekonomi büyümesine de 5 veriyorum. Ve vergi gelirine de 3 veriyorum. O, hayır. Azıcık işler şey oldu. <coughs> İşler bozuldu biraz şu an. Rusya Polonya'yı işgal ettiğine göre bizim de başka bir çıkış yolu aramamız gerekiyor. Çünkü baksanıza şu an iki yanımızda da Rusya var. O zaman bu Fransa ile savaşa girmiş. O zaman bizim Almanya ile ilişki geliştirmemiz gerekiyor. Ve ayrıca bizim Kazakistan'la ilişkiler niye bu kadar kötüleşmiyor?
Tamam, Türkiye'de geçelim bari ya. Almanya hadi hadi tamam geçelim bak. Çok sıkıntı yaşayacağız yoksa. <coughs> Gerçekten kötü bir durumdayız şu an. Bizim Rusya ilişkilerimiz fena değil. Yine de geliştirmeye devam edelim ilişkilerimizi. Şu anlık Almanya tek umudumuz gibi bir şey. Gerçi Rusya şu an çok güçlü ya. Hiç beklemiyordum Rusya'nın Polonya'yı ilhak etmesini. Büyük ihtimalle sonraki bölümde ittifak kurmuş oluruz. Tamamdır, devam edelim. Tamamdır, ilişkileri geliştirmeye devam edelim. Ancak Kazakistan'ın bize hakaret etmesi gerçekten kötü bir etki yarattı. <coughs> Onu ittifak almayabiliriz kötü bir durumda. Ancak almak istiyorum açıkçası. Ayrıca bir dakika, şu anlık bir yatırım yapmadan önce bizim Moldova ile ilişkilerimiz nasıl, gerçekten kötü. Ve bize şu an bir tehdit oluşabilecek düzeyde. Bu yüzden ben Moldova'yı almak istiyorum şahsen. Ki dünyanın da buna bir şey diyebileceğini zannetmiyorum. Çünkü Rusya şu an Polonya'yı aldı ve büyük bir panik hali içerisinde dünya. Biz de bu fırsattan yararlanıp Moldova'yı ilhak edebiliriz diye düşünüyorum. Ve bu yüzden <laughs> hamlelerimize başlamayı teklif ediyorum. Şu an Moldova'yı alırsak daha iyi olur bu arada. Çünkü büyüme oranı yüksek mi acaba toprakları? Bir bakalım onlara hemen. Gerçekten yüksek büyüme oranlarına sahip toprakları var. Bu da bize çok büyük katkılar sağlar. Ve savaşımı ilan ediyorum. Büyük ihtimal tek turda bütün topraklarını alabileceğiz. Alamayacağız. Yok, alabileceğiz büyük ihtimalle. Aynen. Çok güzel. Şimdi gereksiz orduyu hemen ters ediyorum. Çünkü ekonomimize yük olacaklar. Hemen terhis edelim. Güzel. Moldova ile de barış anlaşmamızı imzalayalım. Güzel, Moldova bölgesini kendimize ilhak ettik. Hemen oranın da asimilasyonlarına başlayalım.
Tamamdır, şu anlık güzel bir şekilde ilerliyoruz. Bir bunlarla işlerimiz nasıl gidiyor? Ha bir dakika, yanlışlıkla savaştan ediyordum. Savaştan edersek biteriz vallahi. Tamamdır, güzel. Bizim işlerimiz iyileşmiş. Ayrıca Kazakistan'da da öyle. Türkiye'de de öyle. Tamamdır, güzel. Full Türk devletleriyle yakınlık kuruyoruz bu arada şu an. 3 ülkeyle yakınlık kurmaya çalışıyoruz. Biri Almanlar zaten. <laughs> İkisi de Türk devleti. <coughs> Güzel. Bu arada video kaç dakika ulaşmış acaba? Bir dakika ona bakıp geliyorum hemen. Tamam da video çok bir dakikaya ulaşmamış. Biraz süre verebiliriz. İlk bölüme özel. Turlarımızı atmaya devam edelim. Şu an ekonomik yatırımlar mı yapsam yoksa nasıl yatırımlar yapsam çok bilemiyorum aslında. Ancak başkentimiz de şu an tehlikeli bir yerde zaten. Ancak ben diyorum ki bir ekonomik yatırımlar yapsak fena olmaz. Hatta gelirimiz en yüksek bizim nereden geliyor? Tamam, Kiev'e bir atölye inşa edelim. Hatta diğer yerlere de. Çünkü atölyeler bizim gelirimizi artıracak. Hem de sonradan birçok şeyde de işimize yarayacaklar. Bunu da biliyoruz elbette. 7000'lik gelirimiz varmış fakat 3000'lik bir giderimiz olduğu için büyük ihtimalle tam olarak hepsine erişemiyoruz. Tamam, iki seviye atölyelerimizi hemen inşa edelim. Maalesef inşa edemiyoruz şu an. Tamam, gelirimiz arttı bayağı. Şu anlık ilk seviye olanlara şey yapamıyorum. O zaman bir seviye olanlara iki seviye yapalım. Tamam, yeter bu kadar zaten. Daha fazla yapmaya gerek yok. Sonra da gelir açısına baktık zaten. Teknolojide de biz ilk 5'teyiz yine, güzel. Nüfus anlamından da ha, yok. Kütüphane mi inşa etsek? Bir dakika, şu anlık gelişme açısından da büyüme oranı hangi eyaletlerde büyük, ona göre bir karar verelim.
Şimdi bundan büyükmüş gerçekten. O zaman şimdi bunda büyük. Tamam iyi, o zaman bu iki toprağı yapabiliriz. Hatta şu üç toprağı tam olarak. Romanya sınırındaki. Çünkü iki evin bile büyüme oranından büyük olurlar. Yani bu durumda güzel teknolojik yatırım <laughs> yapabiliriz. Ve asimilasyondan bitirmiş henüz, ancak çok bir sorun yok zaten. Çünkü %80 seviyesine ulaşmış bile. Abi Romanya hiç saldırgan oynamıyor ya. Birinin savaş devam etmesini bekliyorum 2 saattir. Yavaştan yatırımlarımıza başlayalım bu arada. Bu bizim gelirimizi de bayağı bir artıracak. Ki dünyanın en güçlü ilk 20 devletlerine de girmeyi başardık bu arada. Güzel. Ayrıca bir dakika, devletler ilişkilerimize de bakacağım az sonra. Hemen devam edelim yatırımlarımıza. Video kaç dakika ulaştı acaba? Çünkü çok uzatmak istemiyorum, o zaman izlenmiyor açıkçası. Video izlenmediği zaman da benim de pek çekesim gelmiyor, ne yalan söyleyeyim. Ve Almanya ile Rusya savaşa girmiş. Ancak maalesef ona yardım edemeyeceğim şu anlık. Ve Almanlar umarım yenilmez. Çünkü Rusya 3. devlet şu an dünyadaki <laughs> en güçlü. Ve Almanlar 4. devlet. Yani bizim Türkiye ile de ilişkilerimiz iyi şu anlık. Kazakistan'la da çok iyi olmuş. Mükemmel. Bir de Almanya ile geçmeye devam edelim. Bakalım kim galibiyet alacak savaşlarından. Hollanda mı girdi? <laughs> Ya hayır ya. Abi bizim müttefik olacağımız devletler niye bu kadar şey oluyor? Tamam, Almanya'ya gitti zaten, orası belli. Hem Rusya'ya savaşta hem de şeyle. Tamam, Almanya aldı, bir dakika. Almanya comeback atabilir şu an. Hollanda'yı aldı çünkü. Yok hayır, atamaz. Beyaz Rusya'dan askeri erişim almış. Yok hayır, alamaz ya.
Aynen, yok alamaz. Biz yatırımlara devam edelim o zaman. Kendi başımızdayız belki de. Türkiye ile Kazakistan'ı yanımıza alacağız ama ne kadar bir katkı sağlarlar ki bize. Türkiye bayağı bir sağlayabilir ancak Kazakistan çok sağlayamaz açıkçası. Tam güzel. Bu arada bölümde yavaştan noktalayalım. Ama bir dakika, Almanya savaşı çok merak ediyorum sonunu. Almanya aslında biraz desteklersek bir şey yapabilir mi acaba? Yapamaz büyük ihtimalle ama. <coughs> Bir armağan gönderelim. Hadi comeback atarsın. Yok. Atabilecek gibi de. Yok ya, atamaz. Attı. Tam destek destek acil. Arkadaşlar, talep etti, tüm paramızı gönderelim. Aha. Comeback atıyor gibi. Hayır ya, bu soruna karşı dayanamayacak galiba. Bir daha bir destek verelim. Çünkü bayağı bir dayanıyor şu anlık. Hem Rusya'yı yıpratması bizim için de iyi olur. Yok ya, yok. Kaybetti. Tüm hepsini alamasın ne olur ya. <laughs> Şey, adamlar dünyanın içinden geçiyor. Ve bir şey diyeyim mi? Bence sıradaki hedef de benim. Bu yüzden benim bunlarla <laughs> ilişkileri iyi tutmam lazım. Ve her neyse bölümün noktalarım burada artık. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sonraki bölümde görüşmek üzere.